Selam, selam.
Ulan dur, elimi ne yalıysan zıttırık, ne oldu?
Ee, selam, ben Feyzo. Sizin çiftliğinizde çalışıyorum.
Ee?
Ya ağam çalışıyorum ama pek memnun değilim ya.
Niye kilo?
Ya ağam tam on yıldır sizin çiftlikte çalışıyorum. Üç kişinin yaptığı işi ben tek başıma yapıyorum.
Ulan onu anladım, beden ne istiyorsan?
Ya ayıptır söylemesi ağam, zam isteyen.
Zam mı?
He ya, zam isteyen.
Niye kilo?
Ya ağam dedim ya, üç kişinin yaptığı işi ben tek başıma yapıyorum.
Vallahi kusura kalma. Sana zammam yapamam.
Ya nasıl yapamazsan ağam? Kurban olam, elin ayağını öpen bana zam yapasan ağam ya.
Ulan bırak elimi kolumu yalamayı. Zammam yok o kadar. Ama sana şöyle bir güzellik yaparım. O yerine çalıştığın iki kişinin adını bana verirsen onları çiftlikten kovalarım.
Vay!
De hadi işinin başına. Ulan yürü hadi.
Oo, Anadolu kaplanı Dursun Emice geliymiş.
Bırak ulan dalga geçmeyi.
Ne güzelsin. Fadime yengeye sinirlendin, hirsini benden çıkarıyorsun tabii.
Nereden çıkarıyorsun sen şimdi Fadime yengene kızdığımı?
Dün gece saat dörtte Fadime yengenin bağırma sesleri geliydi.
Lan bu kadın beni el aleme rezil etti ya.
Ama bütün kabahat senindi. O kadar eve geç saatte gelinir mi?
Sizin de işiniz gücünüz kalmadı, bizi dinliyorsunuz.
Sizi niye dinleyecek? Fadime yengenin bağırma sesleri bütün mahalleyi uyandırdı.
Tamam, yani sabaha karşı eve geldim. Ama mazeretim var idi.
Muhakkak meyhaneye takılmışsın.
Bak sen de şimdi Fadime yengen gibi konuştun. O, o da dün akşam aynı şeyi söyledi. Meyhanede değildim diyorum. Bir türlü inandıramayırım sizi ya.
Ula peki nereye gidiyorsun?
Şeydeydim. Şeyde şey bir arkadaşım çok kötü hastalandı. Onu hastaneye götürdüm.
Ula gözümün içine baka baka yalan diyorsun ha.
Ya sana ben niye yalan diyeceğim ya? Yalan borcum mu varsa? Arkadaşım hastalandı, hastaneye götürdüm diyorum.
Ula Dursun emici, ben senin arkadaşlarını hemen hemen hepsini tanırım. Peki hasta olan arkadaşın hangisiydi?
Şimdi bak, arkadaşım hastalandı, hastaneye götürdük onu. Arkadaşım adını söyleyemeden öldü gitti. Ben de bilemiyorum hangi arkadaşım olduğunu.
Nasıl?
Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ya pehlivan hoş geldin. Nerelerdesen ya?
Hoş bulduk.
Nerelerdesen? Özledik seni.
Vallahi ben de sizi özlemişim.
Vallahi öyle özlemişik ki seni pehlivan. Gözümüz seni arır. Sufatan kurban olayım. Lala bir çayları getir de.
Ee pehlivan, nerelerde sen? Hiç daha telefonla aramıyorlar mı seni?
Ee, her zaman olduğu gibi gene aradılar da ben Ankara'dan.
He. Ya başı sıkışan seni arır. Başı sıkışan seni arır canım.
Neyse, her zaman olduğu gibi gene kalktım gittim Ankara'ya kardeş. Bütün meclis ayağı kalktı. Ben içeri girende dedim hayırdır, nedir böyle acelesi? Dediler ki bir haber aldık. Efendime söyleyeyim, bunu ancak bilse bilse Teyo Pehlivan bilir.
Acep ne haberi?
Bush gizli bir toplantı yapmış. He. Kimlerine yapmış? Berlusconi.
Berlusconi, Berlusconi.
Neyse işte he, o bir de Belayer.
Belayer hiç olur. Balayer, balayer.
Ha, bir de Bush. Üçü gizli toplantı yapıyorlar. Irak'a nükleer bomba atacaklar.
Ulan işe bak ya.
He.
Seni onun için mi aradılar?
He.
<laughs>
Neyse ben de elə vakit geçirmeden Bush'a telefon açtım. Dedim ki ola doğru mu bu deyilen? Dedi ki he, Irak'a bomba atacağız diye. Dedim ola bak sakın ola ki Irak'ın kenarına atmayasınız. Çünkü Türkiye'ye de sıçtılar. E Türkiye'de Erzurum var kardeş. Hasan Kalası var. E Hasan Kala'da da Teyo Pehlivan var da. Olur olur nükleer bombanın bir zerresi Hasan Kala'ya gelse arkadaş, insanın saçını, başını, dişini töker. E biz de kıtlama çay içemedik da.
He ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Dursun.
Ula İdris, evde sular akmay mı?
Akay.
Madem sular akay, su bidonlarla nereye gidiyorsun?
Ulan Dursun, bunlar su bidonu değil ki.
Ne dur?
İdrar bidonu.
Kimin idrarı?
Benim.
Senin mi?
He benim.
Ula bu kadar idrarı ne zaman ettin? Nereye götürüyorsun?
Ulan niye kıskanıyorsun? Atalarımız ne demiş? Nazar etme ne olur, salih senin de olur. <laughs> Ulan geçen sene doktora gitmiştim.
Ee,
Doktor bana dedi ki, ha bu verdiğim tedavileri uygula, bir daha sene geldiğinde bak sana idrar tahlili yapacağız. Ben de bir sene biriktirdim, bunları götüreyim doktora da.
nasıl?
Efendim Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'da.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Ya hayırdır Selam mı? Ne oldu?
Ya görünmez kazadır yeğenim.
Ya sen İstanbul'da değil miydin?
He.
Yoksa yolda mı kaza yaptın?
Ulan tren yolunda kaza yaptım.
Yoksa bindiğin tren mi kaza yaptı?
Ulan bir sus ya, bir sus ya. De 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 de. Ulan bir tek kafam sağlam kalmıştı, onu da sen ağrıtırsan. Anlatacağım, sabret.
E, tamam sustum. Dinleyeyim.
Ulan bak şimdi, ben tren biletini almışım. Geçmişim vagonlardan birine oturmuşum. Sonra biletçi geldi. Benim bilete baktı, dedi ki beyefendi ya yanlış yerde oturuyorsunuz. Sizin bilet üçüncü mevki. Oturduğunuz yer birinci mevki. Buradan kalkın. Ulan ben bavulu aldım, bileti de aldım. Bir sonraki vagona geçtim. Oraya oturdum, bekleyen tren gitsin diye. Ya bu Hızır biletçi sanki beni takip etti. Yine geldi. Dedi beyefendi, ya bak bu ikincidir söyleyeyim ha. Burası da ikinci mevkidir. Yine yanlış yere oturursunuz. Sizin bilet üçüncü mevkiyedir.
E, yani gene yanlış yere oturmuşsun.
Ulan o hırsla ben tekrar kaptım eşyaları, bileti de aldım, bir sonraki vagona geçtim. Dedim herhalde burası üçüncü mevkidir. Neden? Çünkü baktım bu vagon değişiktir. Yataklı vagon yazıyor. Ulan baktım oturacak yer de yoktur. Heh dedim burası üçüncü mevkidir. Ama yine de bir sorayım dedim, ne olur ne olmaz. Ulan odalardan birisinin kapısını çaldım. O böyle iri yarı kara yağız bir delikanlı çıktı. Sinirliyim ya. Dedim bu kaçıncıdır oğlum? Deyince dayağı yedim. Uf.
Ulan niye dayak yedin? İnsan gibi soru sormuş sana.
Ulan meğerse benim o kapısını çaldığım oda var ya. Orada yeni evli bir çift kalıymış.
Vay!
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Niyazi.
Ulan Dursun bu ne hal? Ya konuşacak kimse bulamadı da böyle kendi kendine mi konuşuyorsun?
Yok ula ya, kafama bir şey takıldı, onu düşünüyordum.
Hayırdır, ne takıldı kafana?
Ya Niyazi biliyorsun ben İngilizce kurslarına gidiyorum.
He biliyorum, yurt dışına gitsesin çalışma, onun için kursa yazılmışydın.
He, ama bu İngilizce var ya, çok saçma bir dildir ya Niyazi.
Ulan ne diyorsun sen Dursun? Yani dünyada o kadar millet İngilizce konuşuyor. Hepsi şimdi saçmalar mı diyorsun? Nereden çıkardın saçma dil olduğunu ya?
Şimdi orasını bilemem ama bak şimdi. Türkçe'de bir yazılı, bir okunuyor.
Ee, ne olmuş?
Ama İngilizce'de o ne yazılı, one okunuyor. Bunun bir olduğu nasıl anlaşılıyor? Yazılışı farklı, okunuşu farklı, anlamı farklı. Ula bu nasıl bir dildir da?
Ulan ne dersin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.